Bence bunu silebilir miyiz? Yoksa ben de dalga geçerler. Oradaydım yani, anladın mı? <laughs> Pas.
Pas. Teşekkürler.
Taş, kağıt, makas. Ah.
Zehra.
Eda abla.
Kübra abla.
Naz abla.
Simge abla.
Meliha.
Fatma.
Ebrar.
Meryem abla.
Aylin.
Cansu.
<laughs> Köşelerden Şeyma.
Ee, pas.
Gözde abla.
Bir daha pas deme hakkım var mı? Ben pas.
<laughs> Japonya şey değil mi?
Tokyo. <laughs> Hadi.
Tokyo baş... <laughs> Ben de yok. Çin olsa şaka. Pas.
Ben de pas diyorum.
<laughs> Hadi çıkar bakayım.
<laughs> Hadi birlikte pas.
Pas. Hollanda. Ay, karıştırdım Polonya. Ya, ya Fatma.
Karıştırdım, pardon. Polonya.
O söylemişti, evet. Almanya.
Belçika.
Çek. Abla. <laughs> O kadar emindim ki anlatamam. Bence bunu silebilir miyiz? Yoksa ben de dalga geçerler. Oradaydım yani, anladın mı? Baştan
E, jimnastik.
Güreş.
Cirit.
<laughs> Almanya.
Rusya.
Japonya.
Çin.
Amerika.
Belçika.
İtalya.
E, Brezilya.
Polonya.
Hollanda.
<laughs> Yani Pas.
Pas.
Hırvatistan mı? <laughs> İstemeyerek de kazandın ya.